Ey Rabbim, peygamberlerle baş başa konuşacağınız zaman bu konuşmanızdan önce sadaka verin buyuruyoruz. Benim tasadduk edecek hiçbir şeyim yok. Gölgemde beni savunurken canlarını veren çocuklardan başka. Kabul buyur Allah'ım. Beni duyur Allah'ım. Sübhan olan Allah'ım. Ya Resulallah Ben Kudüs'üm Allah'ın dokunulmaz kıldığı Üç haremden biri Yeryüzünün süslerinden bir süsüm Kalbinde Mescid-i Aksa'yı taşıyan Sokaklarında peygamberlerin yürüdüğü Güldüğü Ama hep öldürüldüğü şehir Bu yüzden uzundur yasım iniltilerini duyduğun, derdini dinlediğin o küçük misali, beni de duy, beni de dinle. Bugün hem garip hem de mahpus. Evvadan döndüğün gün gibi öksüz, Taif'te taşlandığın günkü gibi sahipsiz. Ebu Talib'in mahallesindeki gibi yalnız. Tepeden tırnağa pusu. Ben Kudüs'ün, Mekke'yi mükerremenin kardeşi. O zemzemle umman, bense kan dolu bir tasım. O şehirlerin anası, bense şehirlerin masumuyum o sevinç gözyaşlarından deniz. Ben acılardan bir nehirim. O ayaklar altında kalmasın diye bir isra gecesiyle şeref verdiğin fakirim. Başım üstüne dedim. Başımla beraber dedim. Sen gökleri yükselirken başını ayaklarının altına koyan şey her şehir senden bir tebebi kaldı. Bana da hüznü kaldı o gece. Yüzünde Ebu Talib'in, Hatice'nin hüznü vardı. Yüzünde, her hüznü unutturacak yüzünde, hüznü gördüm. Sen hüzün peygamberi, ben de hüznün şehri oldum. Gündüzlerim ölüm koktu. Gecelerim sen Zeynep'i, Ümü Gülsüm'ü, Rukiye'yi toprağa verdiğin gibi kaç kız çocuğunu bağrıma bastın bir bilsen. Bildirirsin azim olan Allah, kerim olan Allah, Sübhan olan Allah. Ben Kudüs'üm, kubbelerinde feryatlar yankılanan Ağıtları saklayıp seher vaktine Onlardan iri yılı ufaklık kefenler ördüm Ben iki Fatih'i gördüm İlki Ömer'di Yürüyerek girdi kapımdan Hem şehrime hem kalbime girdi Yine sen koktu sabahlarım Akşamlarım Uzun sürmedir rüyalarım Sevincim yarım kaldı gönlüm Yine gelir diye beklerken Ömer'i, ikinci Fatih'i gördüm kapımda. Adı Selahaddin Eyyubi'ydi. O nasıl bir oldu öyle? Adalet ve merhamet insan suretindeydi. Ve bir muhafız gördüm. Eba Eyyubel Ensari'nin şehrinden. Uzatıp elini duvar ördü çevreme, çelikten kalkan, cennet mekan, Abdülhamit Han, Ya Resulallah, ben Kudüs'üm, gözü Mekke'de, kulağı Medine'de olan şehir, meşcidi kıvleteğine, yüzünü Kabe'ye dönüp, Uhud gibi sırtını yasladığın şehir, ümmetin yüzü de Kabe'ye dönük, ama bana sırtını çevireceklerini hiç düşünmemiştim. Meryem'in susup kundaktaki İsa'nın konuştuğunu gördüm. Ama Meryemlerin öldürülüp kundakların ateşe verileceğini hiç ummamıştım. Bir avuç Filistinli kaldı yanımda. Bedir'de dua ettiğin gibi onlara da dua et. De ki Allah'a bu bir avuç insanı helak edersen, Mescid-i Aksa'da ibadet edecek kimse kalmaz sana. Duanı kabul buyursun Allah. Sübhan olan Allah. Allah kalbime Mescid-i Aksa dedi ama o adı koruyan olmadı. Ağlayanım yok. Mekke'den Medine'den başka. Bir umudum var ki seni alemlere rahmet gönderen Allah var. Davud'un sapan taşıyla Calud'u yere seren Allah var. Hazreti Yakup'a Yusuf'un kokusunu taşıyan Allah var. Bana buna da demelerinden korkmasam, sanki İstanbul'dan Ömer'in, Selahaddin'in, Abdülhamid'in kokusunu alıyorum sanki bana doğru paydahtan aslan sel akacak. Kıpkızıl bir şafakta, göğme bir hilal, bir de yıldız takacak. Ya Resulallah, huzurunda sesini yükselttiğim için affetsin beni Allah. Ben Kudüs'üm, sen başımın tacısın ama bugün ümmetine küsüm. Bugün ümmetine küsüm.